Selam. Türkçe öğrenirken veya konuşurken sıkça kafamızı karıştıran bir konu var. Gerçek anlam, yan anlam ve mecaz anlam. Ama endişelenmeyin, bugün bu üç kavramı örneklerle öyle bir anlatacağım ki bir daha asla karıştırmayacaksınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle gerçek anlam nedir ona bakalım. Bir kelimeyi duyduğunuzda aklınıza gelen ilk, en temel ve sözlükteki ilk anlamıdır. Herkesin aynı şeyi anladığı somut ve kanıtlanabilir anlamdır. Mesela elma ağaçta yetişen bir meyvedir dediğimde aklınıza doğrudan kırmızı tatlı bir meyve gelir, değil mi? Ya da kışın hava soğuk olur dediğimde üşüdüğünüzü hissedersiniz. İşte bu kadar basit. Bu kelimenin temel yani gerçek anlamı. Şimdi gelelim yan anlama. Yan anlam bir kelimenin gerçek anlamına benzetilerek ama ondan biraz farklı bir görevde kullanılmasıdır. Yani kelime anlamını tamamen kaybetmez, sadece gerçek anlamıyla bir benzerlik ilişkisi kurar. Genellikle şekil veya işlev benzerliği söz konusudur. Mesela kapının kolu kırılmış dediğimizde kol kelimesi insan koluna benzediği için o parçaya verilmiş bir isimdir. Veya dağın eteğinde piknik yaptık cümlesindeki etek dağın alt kısmı anlamında kullanılır. Tıpkı giydiğimiz eteğin vücudun alt kısmında olması gibi. Gördüğünüz gibi hala somut bir şeyden bahsediyoruz ama kelimenin asıl anlamından biraz uzaklaşmış oluyoruz. Ve son olarak en eğlencelisi mecaz anlam. İşte burada kelime gerçek anlamından tamamen kopuyor ve soyut, duygusal ya da benzetme yoluyla yepyeni bir anlam kazanıyor. Mecaz, dili zenginleştiren, ona renk katan bir kullanımdır. Mesela bu habere çok kırıldım dediğinizde gerçekten bir vazo gibi kırılmazsınız, değil mi? Kırılmak kelimesi burada üzülmek, gücenmek anlamında, yani mecazi olarak kullanılmıştır. Veya o çok sıcak bir insandır dediğimizde o kişinin vücut ısısının yüksek olduğunu değil, samimi ve sevecen olduğunu anlatmak isteriz. İşte bu kelimenin gerçek anlamından tamamen sıyrılarak kazandığı yeni soyut anlamıdır. Kısaca toparlayacak olursak göz kelimesini ele alalım. Gözüm ağrıyor dediğimizde gerçek anlamdır. İğnenin gözünden ipi geçirdim dersek iğnenin deliği göze benzediği için bu yan anlamdır. Artık gözümden düştü dediğimizde ise o kişiye olan değerimizi kaybettiğimizi anlatırız ve bu da mecaz anlamdır. İşte bu kadar basit. Artık bu üç anlamı rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda mutlaka sorun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.